Yapmaya devam edelim. Az önceki videoyu paylaşamadım. Yapmıştım da paylaşamadım arkadaşlar. Neyse, bunu üstümüze devam edelim. Orada böyle yaptım. Üstüme bakın. Papatyalı kolye yaptım. Arkadaşlar bir iş olduğu için ben videoları paylaşamıyorum. Ona da devam edelim. Arkadaşlar şu sebep yüzünden. Ay ay. Say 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 way. Ey olur. Dollar way. Bunu silelim de. Arkadaşlar devam. Ayakkabıyı yapmadan önce öyle yapalım.
Yağmur yağıyor, yağıyor da böyle
Arkadaşlar durun.
zaten nefes alamam. Evin içinde şey olduğu yetiyor zaten. Hasta olduğu. Bir de dışarı çıkmana haber zaten hasta oldum.
Aa, sonlarını yapalım arkadaşlar.
O bırakmadı canım.
Durun durun.
Yani büyük ihtimalle. Ama şey,
Arkadaşlar pembe yapalım.
onları o şeyleri de hemen halletmem lazım. Bir zahmet.
Bittu bana haber verdi.
Kocam da boşuna durmasın yani.
Erkeğin onu bulduğunu İkisi de güvende.
O da hallediversin. Her şeyini ben konuşacak değilim. Abası var, babası var.
Bunu haber vermek için size telefon etmek istedim.
Anlayacak üç dört koldan bir yapmamız lazım.
Arkadaşlar şöyle yüzünü de yapalım.
Allah'ım şükürler olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok tatlı oldu arkadaşlar.
Yani biz rahatlayacağız diyoruz ama hani rahatlamak için de önce çalışacaksın yani.
Hazır konuştuğumuza göre kızınızın çok iyi biri olduğunu size söylemek istiyorum.
<laughs> Yapmaya için önce para kazanmaya lazım.
Arkadaşlar ağzım da var. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bunun rujunu yapacağım. Rujunu yapmak için şunu küçültelim.
Patron yavrucuğum, patroncum önce işi kuracaksın.
Olmadığını size
Unutma. İki tane beleş garsonumuz var.
Rişap için
Rujunu yapalım arkadaşlar. Ruju da oldu galiba.
Yok pardon, bir tane beleş dalı, bir tane beleş garson.
Rişap'ın onun gibi bir hayat arkadaşı bulması çok önemliydi.
Bir tane
Ayrıca böyle asil bir kızın ailesi
şey
Arkadaşlar çok
olmaması
aşçı olacak ya.
tatlı oldu. Neyse göz farına geçelim.
Bir tane de dalıcı olacak ya.
Göz farı bu renk olsun.
Onlardan bahsediyorum.
Ya da göz farı mor olsun.
Ha, ben varım ben aşçı.
Arkadaşlar.
Ben varım hizmetçi.
Burada yapılanların bunu olmadıklarına sahip.
Ben varım bakıcı ben.
Ay ay arkadaşlar.
Parayı bana verse ben.
Bir dakika.
Gördükten sonra her şeyin bir yoluna
Olmadı ya. Ha, şimdi oldu arkadaş.
Söylüyorlar.
Şimdi diğerini de yapalım. Arkadaşlar çok tatlı oldu.
Patronun
Eğer Cenk'i de yapmamışlarsanız yorumlara yazın bir dakika.
Askerlik
Ayakkabısını yapmayı unutmuşum. <laughs> Siz görmediniz arkadaşlar.
Parası
Ayakkabısını yapmayı unutmuşum.
Barista var.
Boyamayı büyütelim de.
Kıbrıs tatlısı yapalım.
Kıbrıs değil be, Kırımsa. Benimle dalga geçiyordunuz Kıbrıs diyemedim diye.
Kıbrıs tatlısı diye bir tatlı var.
He, onu mu yapacaksınız? Tamam, anladım.
Oğlum zeytin şampuanı.
Neyse arkadaşlar, devam.
Ya şişmiyor da ya kapılan mı?
Ayakkabısını hemen tamamlayalım. Saat 3 dakika olmuş bu arada. 4 dakika olunca kapatacağım galiba ben bunu. Yok, 4 dakikada kapatmam imkansız. Ya da imkanı var yani. Ay arkadaşlar. Eğer neyse durun, dilek yapıyorum. Ay olmadı. Ay ay. Ve oldu arkadaşlar. Eğer Cenk'le yapmamı istiyorsanız ve bunun saçını da yapacağım sonra ama arkadaşlar Cenk'le yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Saçını da bitireceğim ben bunun. Bay bay.